Babatorik.
Premier Lig'de bu hafta e, kendi sahasında e, ligin en iyi performanslarından birini ortaya koyan West Bromwich Albion ile e, son haftaların çıkış yapan takımlarından Norwich City karşı karşıya gelecek. Norwich City son altı haftada aldığı puanlarla kendini sekizinci sıraya kadar attı. Norwich City için küçük Barcelona benzetmesi bile yapıldı. Hızlı oynuyorlar, iyi top oynuyorlar. Defanslarındaki problemleri de çözdüler ve kendilerine en çok ihtiyaçları olan şeyin üç puanları da birer birer almaya başladılar. İçeride ve dışarıda ilginç sonuçlar alıyorlar. E, yedide beraberlik aldılar. Zor yenilen bir takım haline geldiler. West Bromwich Albion ise kendi sahasında iyi başladı lige. E, bir zaman rakipler için büyük korku saldı. Ancak onlarda da bir form düşüklüğü oldu son haftalarda. Yine de kendilerini toparlamaya başladılar. Geçtiğimiz hafta West Ham United'de sıfır sıfır berabere kaldılar kendi evlerinde. Ee, izleyenler için sıkıcı bir maçtı. Ee, West Bromwich'te, West Ham'da kendilerine yakışmayacak bir oyun oynadılar. Ancak bu hafta Norwich karşısında West Bromwich'in bu kadar tutuk oynamayacağını tahmin ediyoruz. Norwich City ise geçen hafta galibiyetle kapattı. Ligin iyi takımlarından Wigan'ı iki bir mağlup ettiler. Ee, Norwich rakipler için korku salmaya başladı. Ee, oyuncular da form tutuyor. İyi de morallendiler ee, Norwich'te oyuncular. Ee, bu hafta da West Bromwich deplasmanında sürpriz peşinde olacaklar. Ee, West Bromwich yedinci sırada yirmi yedi puanı var. Norwich City hemen bir altında. Onun da puanı yirmi beş. Bu iki takım da önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde mücadele etmek için kıyasaya bir rekabet içerisindeler. İki takım da iyi futbol oynuyor ve açık futbol oynuyor. E, gollü bir maç olması muhtemel. E, gol bahsinde iki buçuk gol üstü denenebilir. Beraberlik yine öne, öne çıkıyor. Norwich City'nin deplasmanlarda galibiyet de alabildiğini biliyoruz ancak West Bromwich Albion kendi evindeki bu maçı kaybetmez. bir ve sıfır çifte seçeneklerinin yanında üst tercihini de değerlendirebilirsiniz.